Bugün sizlerle birlikte Lanetli Okul diye bir oyun oynayacağız. Hangi sınıfa girelim, gel şu.
Ve
Yine çıkmış arkadaşlar.
Allah 11 saniye. Arkadaşlar saçma sapan bir karakterle girdim, özür dilerim. O sırada benim hoca falan gelir ağzınızı burnunuzu. İşte neden erkek? Neden erkek çok az? Ben erkeklerle oyun oynayacağım.
Gördüğünüz gibi Lanetli Okul Türk yapım.
Hı hı. Her yerde Türk Türk. Tüm oyuncuların yüksek
Tüm oyuncuların yürek
15 saniye bekliyor. Tamam.
ne diyor yani?
Yani herkes 15 saniye bekleyecek burada.
Arabalar mı geçiyor?
Selam sevgili öğrencilerim.
Yaya geçe
Ya geçindi mi kullanarak karşıya gelelim.
yaklaşabilir.
Geçebilir mi? Ama dikkatli olun. Bazı sürücüler çocuk dikkatsiz. Lan ne oluyor bu kadar?
Ben sizi bekliyorum. Bekliyoruz.
Ben sizin ben nasıl biliyor musunuz? Abu baku abu baku abu baku.
Ben geçtim. Koş koş. Abi yanlış. Sakın çarpma. Çok hızlı geliyorlar.
Oradan arabalar gitti, ben öyle geldim. Kimse araba gitti.
Aa, üçte de arabalar karışmaya çalışıyor.
O zaman biliyor musun benim telefonda o senin okuduğun yer ugu bagu engu bagu agu böyle bir şeyler yazıyordu.
Ay, hangi sınıf bizim? O ama. Oha, biz nereye, hangi okuldayız şu anda abi?
Kaçıncı sınıfta?
Evet. Hayır, hangi okuldayız? Lise mi? Hangisi?
Büyük ihtimal orta.
Aferin çocuklar.
Çünkü 18'de bitti. Evet ben gidiyorum. Arkadaşlar pardon, şarjım bitti.
Öğretmenlerimi demek istiyorum.
Ben şarjı takıp geliyorum. O zaman kadar masalla konuşun ha.
Arkadaşlar zil çaldı. Herkese sınıfa gidiyoruz. Öğretmenimiz nerede arkadaşlar? Sınıfınızı ona sınıfınızı gidin.
Sınıfınız 10 A sınıfınızı gidin ve sıranıza oturun. Ben buraya oturacağım. Sıkı.
10 mı?
Yok artık.
O zaman bana bir versene.
Niye? Hayır.
Bana bir.
Hayır.
O zaman bir.
Hayır hayır hayır.
Neden?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Kolumu kırarım. Kolunu kırarım.
Başkan Fatma mı?
<laughs> Fatma nerede?
<laughs>
Daha Fatma.
Fatma. Fatma. Geç tatlım. Sen cezalandın.
O zaman bir versene, bir şey yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Bir şey biliyorum bu oyunda.
Hayır. Evet çocuklar.
Ben okuyayım hadi.
Dersimiz matematik. Dersimiz matematik. Ben çok da bilmiyorum.
Ben yapacağım tabii.
Önden çık. Hocam bugün derste ne
Ne yiyeyim?
işleyeceğiz?
Matematik yalan.
Konumuz bölünebilen kuralları arkadaşlar, lütfen kitaplarınızı çıkartın. Kitap nerede?
Nasıl?
Bak sen şu işe ya.
Ne oldu? Ne oldu hocam?
Ne oldu hocam? Bir sorun.
Bir sorun mu var? Ver hocam, ben okuyayım ya.
Fatma. Hangisi şey ya? Hepsi kafamda şu anda. Ya çıkın ya. Ekipler. Ben
Ben kitap öğretmenlerimizi adını. Ha, kitapları unuttum.
başkanımız kimmiş bakalım. Bir Fatma.
Fatma. Fatma rica etsem ortada alıp gelir misin?
Tabii ki de hocam, severek. Hemen alıp geliyorum. Kesin orada da karşısına bir şey çıkacak. Arkadaşlarımız öğretmenin kitabını bulup getirmesine gerekiyor.
Birlikte gidelim.
O getirmeyecek. Getir.
Fatma ölürsün hadi.
Bir de kendisine almıştır kitap. Ya bak.
Sevmeye sevmiyor dememiz lazım. Neden? Çünkü Fatma getirmedi.
Kitap bulundu. Şimdi onu sınıfa getirelim. Ay, kapıyı kırın o zaman. Kapıyı açsana lan. Hem de nereye çıktık?
Nereye?
Dışarı kapı bile açılmadı.
Ne zaman?
Fatma hadi gel. İmdat! Kapıyı kırın! Odun zaten.
Fatma zaten yanımızda.
İmdat, biri beni buraya kapattı, yardım. Nerede ki? Arkadaşınızı bulun. Ne biz niye buluyorsun? Sen kendin bulsana.
Fatma zaten yanımızda.
Erkekler tuvaleti. Kadınlar.
Bak Fatma yanımızda.
Bu Fatma değil.
Fatma demek ki zaten sapkılık.
Lan orası nere?
Ben zannediyorum o Fatma.
Üstünde Fatma ya da Fatma zaten. Aa, seni buraya kim kilitledi?
Dur.
Siyah bir yaratık vardı ki.
Buradan ben de şurada
Sakin, sakin olun, panik yapmayın çocuklar.
O zaman ben de göreyim ya.
Ya buranın anahtarını bulabilirsin.
O zaman ben de göreyim ya. Arkadaşlar video dislike atın. Atın. 1200 tane var.
Evet arkadaşlar, like atın.
Dislike yavrum.
Like atın. Onun dediğine bakmayın arkadaşlar. Temizlik odasına gidin ve hademe bir konuşun. Ben konuşmayacağım. Ölürüm. Burada 10.200 tane şey var ya. Hadi değil mi? Bir şey için. Arkadaşlar bir yatı merdiven gibi. Hani dokunmuyorum. Çocuklar geldirmeyin beni, hayal gücünüz çok geniş. Ya o neydi? Lan benim canım niye gitti? Birisi bana saldırdı. Ya burada parkuru tamamlayarak lütfen anahtarını alın. Ya gene mi? Parkur nerede ki? Ya bu mu? Şu anda ben nerede olduğumu... Ben şu anda neredeyim? Gel hadi. Anahtarı bulduk arkadaşlar. Ben buldum, ben buldum.
Hoca nerede? Lan Kamil nereye gitti? Lan! Kilit hala kapalı. Gel Fatma. Fatma bak. Müdürün odasına girdim. Üst kat son oda. Üst kat son oda. Arkadaşlar vallahi çok garip. Kapıyı açın. Baltayla şu anda her yeri çözmüştüm ben ama. Kapı çaldı. Kapıyı açın. Lan bu. Bilmiyorum. Gidiyorum. Şöyle gitmeden Zaten anahtar var. Baba ceza. Bir kat sonra gidiyorum. Kaçmayı başardım. Lan bu kadar mıydı? Aa, okul başlıyor. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadardı. Bu kadar şeymiş arkadaşlar, kısaymış. Bugünlükten bu kadar, görüşürüz.